Peki bir de son kez şunu duymak istiyorum senden. Tedavi korktuğun gibi ağrılı, acılı mıydı?
Kesinlikle değildi ve şunu öğrendim ben burada. Siz benim istemediğim hiçbir şey yapmadınız. Ben size lütfen durun dediğim anda bile siz direkt durdunuz ve e, biz istemediğimiz sürece sizin baskıladığınız hiçbir şey olmadı. Bugün olmaz yarın olur, yarın olmaz öbür gün olur. Sabırla siz beni beklediniz ve ben de size karşılığını hırsla <laughs> verdiğimi düşünüyorum.
Evet, ellerine sağlık. Sen de çok azimliydin. Tedaviye çok güzel yanıt verdin. Biz şu anda Ceren'in yaklaşık on yıldır süren vajinismus sorununun üstesinden gelmiş durumda.
Evet.
Onu uğurluyoruz. Ve buradan da siz değerli hastalarımıza çağrımız olsun Ceren'le birlikte. Ertelemeyin, vakit kaybetmeyin.
Evet.
Tedavisi olan bir hastalık, hayatınızı mutlu bir şekilde devam edin lütfen. Değil mi Ceren?
Yani gerçekten zor değilmiş. Bunu başarabiliriz. Lütfen ben en zor hastayım demeyin. Çok kişiyle karşılaştım. Sizin sayfanızda da çok arkadaşla karşılaştım. Sadece izleyip bana hani özelden yazanlar oldu. Ben zorum, başaramam demeyin. Lütfen gelin.
Bu mesajla tüm hastalarımızı sevgiyle selamlıyoruz.